Değerli konuklar, Montreal Türk Kadınlar Derneği ve Bizim Anadolu Gazetesi'nin düzenlemiş olduğu kitap tanıtım gününe hoş geldiniz. Ben Duygu Özmekik. Bugün bildiğiniz gibi Ömer Bey'in yeni kitaplarını tanıtacağız. Ömer Özen'i sizlere herhalde tanıtmama gerek yok. Hemen hepiniz kendisini tanıyorsunuz. Ama yine de toplumumuza yeni katılan dostlarımızı düşünerek birkaç söz etmekte yarar var. Gerçi kitaplarının son sayfalarında kendisiyle ilgili bilgilere yer verilmiş ama benim de bir iki söz etmemi hoş karşılarsınız sanırım. Küçük yaşlardan beri içinde yaşatmış olduğu edebiyat tutkusuyla Anadolu basınında kültür sanat sayfaları yönetmiş, habercilik yapmış, şiirlerini, öykülerini yayınlatmış, sonrasında basın meslek yaşamı Cumhuriyet Gazetesi'nde sürdürmüş olan bir insan Ömer Bey. Kanada'da kurmuş olduğu Bizim Anadolu Gazetesi'ni, e, gazetesini bu yıl yirmi sekizinci yaşına ulaştıran e, Ömer Özen, değişik ortamlarda toplumun çıkarlarını koruduğu gibi Türk Kültür Günleri düzenlemiş. Öte yandan e, on yıl boyunca yine kendisinin kurmuş olduğu Montreal Türk Filmleri Festivali'ni e, yaşatmıştır. Birçok gazetecilik ödülünün sahibi olan Ömer Özen, toplumsal eylemleri dolayısıyla da çeşitli ödüller almıştır. Bugün sizlerin ilgisine sunulan kitaplardan Kanada'nın İçinden Misiniz? Kanada Türk toplumu tarihinde köşe taşları olabilecek kişi ve olaylara tanıklık eden yazılardır. İçinde kendinizi, eşinizi, dostunuzu bulabileceğiniz gibi yeni gelenlerin de kendilerinden önce toplumun neler yaptığına ilişkin ilgiyle okuya, okuyabileceği yaşanmış öyküler var içinde kitabın. İkinci kitap Şimdi İstanbul'da Olmak Vardı. Ömer Özen'in Cumhuriyet Gazetesi için Montreal'den Türkiye'ye açmış olduğu pencereden Kanada, Quebec, Montreal yaşamını anlatan, anlatırken anayurt yaşamıyla harmanlaş, harmanlamış olduğu muhabbet mektuplarından oluşan bir kitap. Keyifle okuyacağınızı umuyoruz. Sevgi Bitti Mi adlı kitabı ise daha önce yayınlanmış olan bir şiir kitabıdır. Onu da sizlerin ilgisine sunuyoruz. Ömer Bey kitaplarından birkaç kısa yazıyı sizler için okuyacak. Ama okumadan önce ben de eklemek isterim ki Türkiye'nin en genç gazetecisi olarak kendim gazete yazı hayatıma gazeteci, Türkiye'de en genç gazeteci olarak başlayarak kendim Türkiye'de basında yüzlerce gazeteciyle çalıştım açıkçası aynı ekipte.
Ve Ömer Bey'i, Ömer Bey'le tanışmış olmaktan çok gurur duyuyorum. Çünkü benim tanıdığım yüzlerce gazeteci içerisinden e, kritik düşünmeyi özendiren ve aynı zamanda gazetecilik mesleğini gerçek anlamda gazeteci olarak yapmayı sürdüren e, yüz gazeteciden belki bir, iki, üç taneden bir tanedir bütün e, gazetecilik hayatım boyunca. O yüzden kendisiyle Kanada'da tanışmış olmaktan gurur duyuyorum ve bütün aktivitelerine katılmış olmaktan, kitaplarını okumuş olmaktan. Bu söylediklerimden, söylediklerimden kendisinin haberi yok, hiç ummuyordu. <laughs>
Haklı.
Kendisine de hiç söylememiştim.
Yine beni kızartacak.
<laughs> Geldiğiniz için yeniden teşekkür ederiz.
Yani şeyler. Efendim her şeyden önce e, ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. Çok teşekkürler. E, Montreal Türk Kadınlar Derneği'ne çok çok teşekkür ediyorum böyle bir olanağı sağladığı için. E, Bizim Anadolu zaten hepiniz biliyorsunuz olabildiğince e, kendini topluma adamış olarak otuz yıldan beri, yirmi sekiz yıl işte aşağı yukarı otuz yıl, hoş geldin. Ee, size e, çok kısa olarak e, e, bir iki yazımı okumak istiyorum. Fazla e, kulaklarınızı yormadan. Daha sonra dileyen e, kendisi e, şey yapar, nedir, diğerlerini okur. Bir sofra çevresinde dayanışma. Buralarda yaşamımızı sürdürürken kuşkusuz bir gözümüz de hep yurdumuzda. Biz buralara geldiğimizde bu denli yakın değildi sanki evren. İletişim olanaklarının gelişmesiyle dünyanın öbür ucunda genelde görece de olsa iyi kötü ne olduğunu duyabiliyoruz. Altı aydır seçimle yatıp kalkan Türkiye ile birlikte yurt dışında yaşayan Türkler de aynı heyecanla ve yakından izleyerek sürece katıldılar. Şu andan söz etmiyoruz elbette, biliyorsunuz. Ve son dönemde sadece İstanbul'da değil, tüm Türkiye'de olduğu gibi yurt dışında da Kişioğlu ve kızlarının gönlünde umut tomurcukları açtı. Her şey çok güzel olacak dendi ve gelecek günlerin ışıltısı bu aralanan kapının ardından Kişioğlu ve kızlarının yüzüne vurdu. Bu umutla her şey başarılabilirdi.
Bu güzel ve umutlu pazar günü başka güzelliklerden söz etmek istiyorum. Pazarınızı daha da güzelleştirmek amacıyla. Yazı pazar yazısı olduğu için pazardan söz ediyoruz. Bugün cumartesi. Ben onu yıllar önce çekmiş olduğu orta uzunluktaki bir filmle tanıdım. Bir ilk filmde ancak yurdumuzun son dönemlerde içinde yaşa- yaşamakta olduğu çok önemli sorunlarına parmak basıyordu. Ardından yine kanayan toplumsal bir yaraya parmak bastığı başka bir film yaptı. Dahası gelecekti ancak bazı olumsuzluklar devamını getirmesine engel oldu. Bir biçimde ve uzun bir serüvenin sonunda Kanada'ya ayak bastı. Kanada son yıllarda yaşamak için gözde ülkelerden biri. Ama yaşama başlamak o kadar da kolay değil. Gerçekte nereye giderseniz gidin, yeni bir yaşama başlamak o kadar da kolay değildir. Bu aynı ülke içinde de benzer zorlukları içerir. Ancak yeni ülkenin kendine özgü koşulları, yazılı yazısız kuralları vardır. Ve siz örneğin dil bilmezseniz, ki çoğu kez dilini de bilseniz, usunuza gelmeyecek zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Ülkenizde edinmiş olduğunuz eğitim, öğretim ve deneyimin size pek yararı olmaz. Ne denli yetkin olursanız olun, yeni bir ortamda sudan çıkmış balık gibisinizdir. Özellikle ilk günler, aylar zor anlardır. İşte Başak Büyükçelen de bizler gibi bu zorluklardan geçti. Herkesin harcı değildir direnmek ve üste çıkmak, hayallerini gerçekleştirebilmek. Başak, yaşamış olduğu iyi kötü deneyimlerden birer öğrence çıkarıp bu böyle olmamalı dedi ve kendisi gibi yeni gelenlerin yeni yaşamlarına bir katkıda bulunmak amacıyla kolları sıvadı ve yanına aldığı dört kadınla birlikte adına The Supper Society dediği bir oluşum kurdu. Bu oluşumla bir yılı aşkın süredir evrenin dört bir yanından Montreal'e düşmüş yeni göçmenleri bir sofra çevresinde topluyor ve onların bu ilk adımlarında yalnız olmadıklarını duyumsatmaya çalışıyor.
Yeni gelenler herhangi bir yükümlülük almadan Kanadalılarla ya da uzun zaman önce bu ülkede yerleşmiş olan kişilerle bir araya gelip yalnızlıklarını gideriyor ve dostluklar kurabiliyorlar. Bu sofralarda Afrika'nın bir yerinden bir kişi oğluna da rastlayabilirsiniz. Japonya'dan gelmiş bir kişi kızına da. Avrupa'nın herhangi bir ülkesinden, Güney Amerika'dan, Asya'dan da gelmiş yeni göçmenlerle tanışabilir, deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Böyle gönlü geniş bir güzel kişi kızı bizim Başak. Oluşum gönüllülük esasına dayanıyor. Kanada'da yerleşik olanlardan o akşam için yiyecek bir şeyler hazırlanması isteniyor. Ancak yeni gelenlerin böyle bir yükümlülükleri yok. Kişilerin birbirlerini tanımaları ve kendilerini doğal bir ortamda bulabilmeleri için çeşitli oyunlar oynanıyor, bunlara katılımları sağlanıyor. Başak'ın bu devinimleri elbette ülkenin yayın organlarınca da ayrımına varıldı. Ve ulusal yayın organı olan C B C televizyonu ve radyosunda kendisiyle söyleşilere yer verildi. Dedik ya, yeni bir ülkede, yeni bir kültürde, yeni bir yaşama başlamak o kadar da kolay değil. Ama yaşamımızı güzelleştiren kişi oğlu ve kızları oldukça umutlarımız da hep sürecek. Sağ olun. Bir kısa daha yazı okuyacağım. Ondan sonra sizi özgür bırakacağım. Uzun yazıları siz okursunuz zaten ama e, böyle bir kısa yazıda e, o galiba iki bin on dokuzdandı. Bu iki bin üç yılından bir yazı. Saint-Denis, Montreal'ın Quartier Latin'i sayılır. Başka bir deyişle Latin semti. Paris'in Quartier Latin'i neyse Saint-Denis de Montreal'da odur. Bohem yaşantılar, aydınlar, öğrenciler, sanatçılar bir anlamda Saint-Denis'de Fransa'nın Paris'ini yaşarlar, yaşatırlar. Burada kahveler, meyhaneler, meyhanelerle karışık sanat galerileri bulunur. Küçük kuytuluklarda sevgililer koklaşır, derin tartışmalara girilir. Hani şimdilerde kalmayan, küreselleşmenin aşındırmasına kurban verilen, bir zamanların İstanbul'unda edebiyatçıların yeri olan Meseret Kıraathanesi, Asmalı Mescit, kırklı yılların Küllükü ya da sonraları Çınaraltı.
Yeni kuşağın bunları tanıdığını pek sanmıyorum. Hani bir zamanların Galata Köprüsü altındaki Erzurum Çay Evi, sonra Samatya'nın su ürünleri sohbetleri neyse, Saint-Denis kahve ve meyhaneleri de odur. Orada yaşanan sohbetler o anları yaşamayanlar için bir şey anlatmaz. Hele ki kendinizi dayatılan küreselleşmenin kucağına atmışsanız belki anlamsız bile gelebilir. Ama nadan ne bilsin ha canım, bizi de bilen var. Evet, bilen bilir. Montreal'in Saint-Denis'i böyle de bir de buna tanıdığınız bir Anadolu soluğu katılırsa ne olur? Ne mi olur? Bir dünya kültür harmanı olur. Bir masada Japon Kebekli karışımı bir Pierre'den ya da bir merhaba ya da kaldırmış olduğu rakı kadehiyle şerefe sesini duyarsınız, oturur sohbetine ortak olursunuz. Değişik, engin ufuklara yelken açarsınız. Bir masada Anadolu sıcaklığında bir gülücük sezersiniz. Küçücük bardaklardan yumudu, yum, yumduk, yudumladıkları çayla Arvan'ı, Levent'i tanırsınız. Ya da bir köşede sosyoloji, psikoloji, insan ilişkileri öğrencileri Sara Perez, Sophie Murphy, Philip Bulvani nargilelerini fokurdatırken bulur, gözlerindeki yarın muştusunun sevincine ortak olursunuz. Peki üniversite yayını olan ünlü McGill Daily dergisince, Ici, Voir dergilerince övülen, yine Quebec'in sanat günleri ve gecelerinin ünlü gazetecisi Grimaldi'nin Montreal kılavuzunda Montreal'in kültür varsıllığının bir parçası olan bu yeri yaşamak isteyenlere önemle önerdiği özgün ortamı kimler yaratmış? Onların adı Aytül ve İrfan. Anadolu'nun özünü Saint-Denis'in ortasında yaşatmaya soyunmuşlar. Aytül, dirençli bir dirençli ve kararlı bir biçimde geldiği ilk aylardan başlayarak kısa sürede Fransızcayı özümsemiş, Kolej La Salle'da moda ve çizim üzerine öğretim görmüş, Avrupa Sosyetesi pazarına çizim ve dikimlerle imza atmış. İnsan ilişkilerine önem veren İrfan, sosyal ilişkiler üzerine tezler hazırlamış, danışmanlık, çevirmenlik hizmetlerinde bulunmuş. Felsefesinin Mevlana Celaleddin Rumi'nin ne olursan, kim olursan yine gel söyleminde olduğu gibi Anadolu harmanının bir yansımasını küçük de olsa Jitana'da yaşatmaya çalışmakta olduğundan oldukça mutlu olduğunu söylüyor.
on bir yaşında Victor, beş yaşında Melody adında bir erkek bir ço-, kız çocukları olan çift, Anadolu konukseverliğinin düzeyli bir biçimde korunarak sunulduğu Jitana'da yaşamak isteyenlere hoş geldiniz demek için hep hazırlar. Teşekkür ederim. Tabii on bir yaşındaki Victor bugün artık otuzlarına geliyor galiba. beş yaşındaki Melody de yirmi beş mi ne öyle bir şey olacak galiba. Efendim dinlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.